Erdoğan her zaman bir ittifak ve düşman stratejisi. Yani ben bir ittifaka gideceğim ya da bir ittifaka gider gibi görüneceğim ama bir de bir tarafı düşmanlaştıracağım ki bu yarılmayı kendi kontrolümde, yani toplumda var olan öfkeyi, sıkıntıları, huzursuzlukları yönetebileyim diye bakıyor. Nasıl yöneteceğini bulmaya çalışıyor. Görünen o ki ben bu süreci CHP ve biraz da Gezi davasını da burada unutmamak lazım. Solcularla, solcumtraklarla, gezicilerle kavga ederek, yani onları karşı tarafa iterek onlarla bir kavgayı yükseltip diğer taraftan kendi siyasetimi kurayım gibi bir derdi olduğunu görüyorum. Tablo şu: MHP ile bir ittifak yaptık. Şimdi ne yapmam lazım? MHP ile ittifak beni aldı getirdi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %50-52 civarında bir çekti. Ama onun geleceği belirsiz. Yani o öyle devam edecek mi? Bu toplumsal meşruiyet bu şekilde devam edecek mi? Belirsiz. Ama bir yandan da karşı bloğu dağıtmam lazım. Karşı bloğu dağıtmak için ne yapmam lazım? Ya CHP'yi kendi tarafıma çekerim, ya Kürt meselesinde bir adım atar, orada bir görece bir tablo yaratırım. Diyelim DEM Parti'yi mümkünse tarafsız bir tarafa doğru çekmeyi denerim. Yani böyle bir bakışı olduğu açık. Ondan sonra bunu yapabilirsem de bu sefer CHP, Geziciler, sol, solcular falan bunun üzerinde tepinirim gibi bir genel anlayışı olduğunu görüyorum.